Efendim Sivaslı Uşak Karayolu arası artık e, yoluna kavuştu. Çift yönlü yolumuz mevcut. Bu yolda Akarca Köyü'nden geçiyor. Siz Akarca Köyü muhtarısınız. Neler söylemek istersiniz efendim?
Şimdi ben Akarca Köy Muhtarı Erdoğan Turhal. İlk önce buraya geldiğiniz için size teşekkür ederim. Şu anda yolumuzu kendiniz görüyorsunuz. Şu anda yol çok şahane. Ee, geçen seneki hali bir başka, şimdiki hali bir başka. Şu anda memnunuz yani. Şu anda güzel.
Peki köyde ne gibi eksikler var efendim? Eksiğiniz var mı köyde şu anda?
Valla şu anda tabii her köyde olan eksik bizim köyde de var. Ama yüzde sekseni, yüzde doksanı hemen hemen. Valla istediğim zaten alıyorum ben yani. Şimdi ne isteyen yani? İstediğim zaten geliyor.
Ne kadar parke taşı geldi mesela? Ne gibi hizmetler var? Altyapı, üst yapı.
Şimdi altyapımız bitti. Su şebekesi de şu anda bitti. Sıfırlandı. Geçen sene, evvel sene onu da sıfırladık. Yeniledik. Ee, bin iki yüz metre asfalt geldi. bin altı yüz, bin yedi yüz metre taş geldi. Taş döşeme geldi. E, bu sene de gelecek. Yani en az bin beş yüz iki bin daha geldi mi? Zaten yüzde yetmişte taş döşenme oluyor yani.
Efendim Ziraat Fakültesi söz konusu şu günlerde. Bunun hakkında ne gibi düşünceleriniz var?
Valla tam net bir bilgim yok. Ama fakülte güzel bir şey.
Evet, Akarca Köyü muhtarı ile yine beraberiz. Efendim e, köyde camide imam olmadığı gibi bir bilgiler geldi kulağımıza. Bu ne derece doğru ne derece yanlış? Sizden, muhtardan net bilgiler alalım.
Şimdi o e, doğrudur. İmamımız gitti. İmamın çocukları büyüdüğü için tayinini istedi. E, tayini Uşak'a gitti. Biz de bekliyoruz şu anda. İki ay sürer dediler yazışması, gelmesi. İki ay sürer dediler. Şu anda geçici olarak kendi köylümüz, kendi çabamızda bir imamımız var. Kalmıyor. Şu anda ezan okunuyor yine her vakit ezan okunuyor.
Yeterli mi efendim?
Şu an için yeterli tabii. İlerisi için yeterli değil ama yani bir kayıp vallahi Allah razı olsun. Daha ne isteyeyim yani. Hepsi geliyor. Çöp tenekesi istiyor, çöp tenekesi geliyor. Malzeme istiyoruz, malzeme de geliyor. Yani şu anda bir sıkıntımız yok yani, Allah razı olsun.